Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dior'un şu meşhur lip oil'unu deneyeceğiz. Öncelikle dudaklarımı Flormar'ın 246 numaralı kalemiyle çerçeveleyip geliyorum. Şöyle çerçevemi hafiften yaptım ve hemen uygulamaya geçiyorum. Uygulamadan önce bu ürünle ilgili söyleyebileceklerim. En beğendiğim noktası aplikatörü oldu. Çok geniş başlı olduğu için çok hızlı bir şekilde böyle dudağı tam şey yaptığı için hızlı bir şekilde sürebiliyorsunuz. Çok güzel oturuyor ve yumuşacık bir aplikatörü var. Orası ayrı bir konu. Dudağı yapış yapış yapmaması gerçekten besliyor dudağı bu arada. Hani dudaklarınız biraz daha dolgun ve canlı gözüküyor bunu uyguladıktan sonra. Hemen göstereyim. Yani <laughs> sürerken <laughs> Allah'ım. Her seferinde aynı mutluluğu yaşıyorum. Her seferinde aynı mutluluğu yaşıyorum. Gerçekten bunu bana bir arkadaşım hediye etti. Müthiş bir şeymiş. Daha önce niye bu ürün, bu şeyle ben çok gördüm ama hiç deneyimleme şansım olmadı. Şöyle. Dudağınızın renginde bir kalemle çerçeve yapışı yaptığınız zaman çok daha güzel oluyor. Yani müthiş bir şey. Dudağınıza sürüp unutuyorsunuz resmen. Aplikatörü zaten ayrı bir şey. Sürerken böyle Allah'ım hani dört köşe oluyorum zevkten. Çok hoşuma gidiyor. Ben kendime çok yakıştırıyorum. Sizin de kullananlarınız, beğenenleriniz vardır diye <laughs> düşünüyorum. Benim videom bu şekildeydi. Hepinizi çok öpüyorum.